Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuşmayın. Evladım, konuşma. Arkadaşlar, biz bir aileyiz. Madem bir aileyiz, yolunda gitmeyen şeyleri de birlikte burada dertleşeceğiz, istişare edeceğiz. Başka da bir imkanımız yok. Olsa sizi zaten böyle ayakta tutmayız. Şimdi bakın, haftada bir gün pazartesi ve cuma günü bayrak töreni yapıyoruz. Bu devletin kurumuna gelen herkesin hem yasal zorunluluğu hem gönül zorunluluğu. Şimdi bayrak töreninde bir bakıyorsun, babasının, ailesinin dilinden vatan, millet düşürmeyen insanın çocuğu İstiklal Marşı'ndan kaçmak için tel örgüden atlamaya çalışıyor. Yakışıyor mu? Öte taraftan öbürü ailesi bir şekilde devlete küsmüş, İstiklal Marşı'nı gözünün içine bakıyorsun zorla okuyor. Ya biz bu devletten ne istiyoruz? Biz bu devletten ne istiyoruz? Ben onu anlamadım. Bakın, Kaddafi'nin, Saddam'ın yerde başını ezerken özgürlük, özgürlük, özgürlük diyen insanların başına neler geldi görmedik mi? Deneme sınavı yapıyoruz. Biri gidiyor deneme sınavının barkodunun kopyasını çekiyor. Ötekisi gidiyor deneme sınavında, arkadaşlar denemeden çıkmak serbest dediğimiz an sınıfın yarısı boşalıyor. Ya birinizin babası Kazakistan'da 20 gün kapıda bekliyor. Birinizin babası akşama kadar gidiyor, emek gücüyle çalışıyor. Ya siz bir saat denemede durmadan imtina ediyorsunuz. Haklı kim, haksız kim artık bu devirde o belli değil. Ama ben size soruyorum. Allah aşkına siz olsanız 20 gün gidip kapılarda bekleseniz, her gün elinizin nasırıyla çalışsanız, sizin evladınız da bir saat denemede soru çözmekten imtina etse, ya siz böyle, yarın sizler de evleneceksiniz. Böyle evladınız olsun ister misiniz? Size soruyorum. Yani sizin yaptıklarınızı yapan evladınız olsun ister misiniz?
Ya İstiklâl Marşı okutuyoruz. Bu onur, haysiyet parayla, pulla değil ki. Makamla, mevkiyle değil ki. İstiklal Marşı'nı okutuyoruz. Öğrenci tel örgüden atlayıp koşuyor. Demek ki öyle sokaklarda vatan millet narası atmakla vatan sevgisi olmuyor. Vatan sevgisini biz evimizin içine sokacağız. Bakın ben burada Iğdır'ın en küçük köylerinin birinde yetişmiş bir çiftçi çocuğuyum. Ama ben babamdan ne gördüm biliyor musunuz? İstiklal Marşı okununca şapkasını çıkaran bir çiftçinin oğluyum ben. Ya siz İstiklal Marşı'nda tel örgünden kaçıyorsunuz. Ondan sonra da öyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Zaten öldüren de haklı, ölen de haklı. Şimdi dikkat ediyorum, anne babasına "Sen sus, sen konuşma, kes anne" diyen öğrenciler okulda da geliyor, öğretmenin karşısında kaba kaba konuşuyor, öğretmenin işte arabasının arkasına küfür yazıyor, öğretmene tahtaya yazı yazıyor, öğretmene kaba muamele ediyor. Orada durun arkadaşlar. Evde iki tane çocuğun derdini bir ana baba çekebilir. Ama burada 700 öğrenci bir öğretmeni paspas yapamaz. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Nereye gidiyor bu böyle? Öğrenci var, öğrenci var. Bana gelip hesap soruyor. Bu hafta olduğu şey. Öğretmenim diyor, benim matematik dersimi 5-6'ya koymuşsunuz. Ben yorgun oluyorum. Matematik dersinde verim alamıyorum. Özür dilerim kızım dedim. Gözümden kaçmış. Söz veriyorum, program değişince değiştireceğim. Öbür öğrenci de gidiyor. Öğretmenime başım döndü, bir elimi yıkayayım diyor. Bakıyorum koridorun köşesinde telefonla konuşuyor. Şimdi yarın şunu diyeceksiniz değil mi? Kader utansın. E kader dönüp dese sen utan. Diyecek sözümüz var mı? Yapmayın arkadaşlar. Bu eğitim öğretim kurumu. Şu anda bir haftadır sınıflardan gürültüden dolayı ders işlenemediğine dair yoğun şikayetler geliyor. Bu benim ayıbımdır. Bu benim kusurumdur. Bu benim kusurumdur.
Öğrenci eşofmanla okula geliyor. Bugün gene bir öğrenci. Ya kardeşim, sen evden gelirken devletin resmi kurumuna geliyorsun. Senin ailen demeli resmi kuruma. Ya annen baban eşofmanla gidiyorsa sen de gel. Ben kimim ki arkadaşlar burada? Ben kural koyucu değilim ki. Ben sıradan bir vatandaşın oğluyum burada. Çoluk çocuğuma ekmek götürüyorum bu işi yaparak. Ama bu işi yaparak ben boşlarsam sizin haklarınız etkilenir. Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Okul sınırları içerisinde ve okulun önünde sigara içiyorsunuz. İçmeyin. Öncelikle sağlığınıza zarardır. İçmeyin. Ama illa da ben sigara içeceğim diye dayatıyorsanız, kardeşim, okul sınırları dışında için. Şimdi ben size soruyorum. Bakın, bu hafta gene böyle bir vaka yaşandı. 900 kişinin önünde kavga olur mu? 900 kişinin önünde tartışma olur mu? O adamın burnuna elma takılmış palyaçodan farkı yok ki. Ya kavga, kavga neyi çözer? Velev ki çözer. 900 kişinin önünde, okulun önünde mi olur kavga? Evet. Hazır ol.